Hiç kimseler bilmez sormaz halimden, hayal gibi düş gibiyim dünyada. Kopardılar vatanımdan yurdumdan, bir gövdesiz baş gibiyim dünyada. Kopardılar vatanımdan yurdumdan, bir gövdesiz baş gibiyim dünyada. Her meclisten eli dili çekilmiş, bir köşede mahzun boynu bükülmüş. Bir garibin mezarına dikilmiş, bir yalınız taş gibiyim dünyada. Bir garibin mezarına dikilmiş, bir yalınız taş gibiyim dünyada.
Evet, merhabalar.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Kendinizi tanıtır mısınız? Amca sen ismin ne?
İsmail Koç.
Bu hangi köy burası?
Ba- Bahçedamı.
Bahçedamı. Senin adın ne amca?
Bahçeden bura.
O da Niyazi Koç, Bahçedamı.
Akraba mısınız?
Aynı aynı.
Ha, kardeş kardeş.
Kardeşsiniz.
Ha, kardeş.
Aa, peki güzel.
Ha.
Ee, burada mıydınız hep bu köyde mi yaşıyorsunuz?
Ha, ben bu köyde kalayım devamlı.
Hiç dışarıya gidip geldin mi?
Ya o küçükken gittik birkaç sene gittik geri geldik ya.
Var mı çocuklar yanında amca?
Hep çocuklar burada.
Buradalar.
Ha.
Ne iş yapıyorlar köyde?
İşte malcılık yapıyorlar, davacılık yapıyorlar.
Ne, e, tarım olarak ne yapıyorlar? Ne ekiyorlar? Ne biçiyorlar?
Ya tarım işi bitti. Çok kısa yani.
Hmm.
Çok kısa tarım işi bitti bizim orada.
Daha çok hayvancılıkla geçimlerini sağlıyorlar.
Ha, hayvan mı? Hayvancılık.
Başka geçim kaynağı var mı?
Yok. Bahçecilik, işte hayvancılık. Başka bir şey yok.
Peki. Sen ne yapıyorsun amcam? Sen de mi aynısı?
Bu gurbette kal.
Ben Adana'da durayım.
Adana'da duruyorsun. Burada gurbetçisin.
Buraya yaylaya geldik.
Ya.
Yaylaya geliyorsunuz.
Yaylaya geldi, yaylaya.
Adana'nın Ceyhan'da.
Ceyhan'da yaşıyorsun. Emekli misin?
He.
Hep
Nereden emekli oldun?
S S K'dan.
S K, S S K.
Siz, siz emekli misiniz amca?
Ben, ben de emekliyim aynı.
Siz nereden emeklisiniz?
Madenle ha,
Madenden. Bölgede maden çalışmaları yapılıyor mu?
yapılıyor. Şimdi bak Hasan Çelebi'den ta buraya kadar çalışıyor.
Memnun musunuz? Kaldıracaklar mı köyü?
Vallahi zaman zaman kalkar.
Diyorsunuz.
<laughs> Zaman zaman kalkar.
Peki. Ee, başka ne yaptın köyde amca sen? Hayat nasıl geçti burada?
Burada hayat işte malcılık, reş, eskiden reçberlik de.
Hmm.
Şimdi şey e, su işi olm bitti. Yağmur kar eskiki gibi yok. Dua değişildi. Duanın dengesi değişildi.
Yani su sorunu.
Şimdi hayvancılığa yöneliyoruz. İyi kötü. Hep de emekliyik.
Büyükbaş hayvancılık mı yapıyorsunuz?
Evet, büyükbaş.
Büyükbaş. Adana'da hayat nasıl?
Normal.
Normal. <laughs> Peki söylemek istediğiniz bir şey var mı? Köyü biraz tanıtır mısınız? Köy nedir? Bahçedamı nereden gelmiş?
Valla Bahçedamı bir yanı köyden gelme.
Amca.
Ee, bir yanı Koçgir'den gelme.
Hoşgörü'den gelmiş.
Koçgir şeyi. Zara.
Hmm.
Sivas Zara.
Oradan gelmeler.
Ha, bir yanı oradan gelme. Bir yanı İran'dan gelme.
Her taraf.
Horasan'dan mı gelmiş?
Ha, İran, İran.
İran'dan.
Ha, İran'dan gelme.
Her taraf oldu.
Bir yanda Hasan Çelebi, oradan buradan gelmişler yani. Yani yok, yok.
Yani hepsi akraba değil o zaman. Farklı.
Akraba olan da var, olmayan da var.
Yani.
Hemen hemen aşağı yukarı hep de akraba. Bu köy kurulan hemen hemen üç yüz dört yüz seneye geliyor.
Yani.
Temelli atan bir burası eskiden e, şeye bağlı. Sarıkız köyüne var.
Hmm.
Oraya burada bir bahçe karı varmış. Burada otururmuş.
Ha.
Bahçe karı. Temel atan bahçe. Ondan sonra de Fuşyolar gelmiş.
O Bek, şu, şu Bektaş derler. O gelmiş. Ondan sonra dedeler, dedelerden sonra Camuzlar, Camuzlardan sonra Koçgiller gelmiş. Ondan sonra sağdan soldan gelmişler yine.
He, anladım.
Ha.
üç yüz dört yüz yıllık bir tarihe sahipsiniz köy olarak.
Ha ha, dört yüz senelik bir tarih buraya.
Peki şu anda kaç hane var acaba?
Şimdi şu anda elli hane vardı ama birkaç gitti yine. Hep gurbetçi. Kışa dört ev kalıyor.
Dört ev kalıyor kışın.
Ha ha. Kışın dört ev kalıyor. Üç dört fazla kalmıyor.
Peki. Peki. Var mı söylemek istediğiniz bir şey bana?
Ne, ne sen sor ben söyleyeyim.
Benim dediğim bu yani.
Anlat sen de biraz köy hayatını anlat. Ne zaman gittin?
Köyünden anlatacaksın.
Nasıl gittin? Kim götürdü?
Bunlar gazeteci.
Bizim köyün kuruluşu eksi üç yüzü geçkin.
Sen köyden niye gittin?
Gittik, ben otuz yetmiş dörtte gittim.
Geçim sıkıntısından gitti ya.
Çocuklar okudak diye onun peşine gittik.
Hmm.
Orada da işte bir yuva kurduk, inşaatlarda çalıştık, şurada burada ettik. Çocuklar işte yetişti. Benim çocuklar hep Ankara'da.
Var mı burada evin falan?
E var bir yayla evi var.
Evet. Yaylada mı var diyorsun.
E, zamanında
Bak oradan abi diyor yaylada mı var diyor.
Ha yaylada.
çiftçilik yaptık, malcılık yaptık burada işte tarımla uğraştık.
Eskiden ha.
Hayli huylu günümüz geçti.
Peki. Ee, sen büyüksün.
Ben büyüğüm.
seksen dört yaşındasın.
Tabii.
Ha.
Allah sağlıklı uzun ömürler versin. Peki. Görüşürüz.
Ha görüşürüz canım.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Şeytanınız bol olsun.
Sağ olun.
Ne yapıyorsunuz burada?
He, şeyden hiç sormayın.
Vallahi eğleniyoruz.
Pandemiden önce çekildi diyelim bu görüntüler değil mi?
Tabii tabii. Siz nereden geliyorsunuz?
Ha tamam. Ben Basaklıyım.
Ha Basak. Basaklı mısın?
Evet, Basaklıyım. Teyzem merhaba.
Merhaba. Hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim valla. Siz ne nasıl?
Sağ olasın, iyiyiz. Köyünüzü geziyoruz.
He, gezin. He, Sultan.
Adın ne?
<laughs> Evet.
Sultan Koç. Burada mı yaşadın hep?
Evet.
Buralısın.
Evet.
Ne yapıyorsun köyde şimdi?
Köyde de işte evimizin işiyle uğraşıyoruz malla neyle.
He, malcılık yapıyorsunuz.
Evet.
Peki.
He.
Ee, ne yapıyorsun? Çocuklar yok mu yanında?
Var, iki oğlan var.
He, buradalar.
He.
Buradalar. Allah bağışlasın.
Buradalar. Sağ ol. Sizinkinde var.
Peki var mı söylemek istediğin bir şey?
Bir şey demeyeyim, ne diyeyim, ne yapacağız siz diyeyim.
Geziyor şöyle.
Bir işimizi köy işi yaparsanız yapın.
He. <laughs> Varsa iş yapabiliriz teyzem.
<laughs> He, yapın, suyumuzu getirin, yolumuzu yapın.
Değil mi? Su yok, su yok, yol yok.
Su yok, su yok. Çeşmemizi yapın.
Peki.
He, çeşmeyi yapın, ne var?
Nereye yapılmasını istiyorsun çeşmenin?
Aşağıda yapılı da kurun ne olmadı daha, yapmadılar.
He, yapılmadı.
Evet.
Tamam, tamam.
He. Oldu. Hadi çok sağ ol.
Görüşürüz teyzem. Sağ olasın.
Görüşürüz. He, çok sağ ol.
Saygılar. Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz böyle?
İyi, iyi.
Ceviz mi soyuyorsunuz?
He. Evet.
Adın ne senin abla?
Sağ Zalkı.
Zalkı. Sen buralı mısın?
He.
Nereden geldin geldin?
Aynı köylü, aynı köylü.
Bu köyde, bu köyden, bu köyden.
Bu köyde. Senin ismin ne?
Satı.
Satı.
Evet.
Senden bu köylüsün?
Nerede?
He.
Aynı kabile.
Aynı kabile. Epeydir buradasınız öyleyse.
He, yedi ay oldu biz geleli.
Ee, ne var ne yok?
Peki. Gurbette misin?
He, İzmir'de.
He, orada yaşıyorsun. Gidecek misin tekrar?
Hı hı.
Ceviz için mi geldin?
Yok, bizim cevizimiz yok.
Yok.
Gö- Bunlar görümce.
Dayımın hanımı, dayımın.
Yardım ediyorsun.
He.
He.
Dayımın hanımı, amcamın hanımı.
Nasıl yapılıyor bu, bu iş?
İyi iyi.
İyi, kolay.
Kolay.
He?
Sadık'ın oradan geliyor.
He?
Sadık'ın oraya oraya.
He. Sadık ne diyor?
Vallahi çok beceriklisiniz hanımlar.
Ne yapar?
<laughs> Evet. Bahçedamı'nda ceviz hasadı devam ediyor. Bakalım. Evet, kısmetimiz de varmış.
Yiyin yiyin kardeş al gel. He?
Oğlum. Hem benim.
Ha, senin oğlan mı?
He he. Aklını kimseye vermedim.
Ha, Hüseyin sen misin?
Bak.
Merhaba.
Merhaba abi.
Kendini tanıtır mısın?
Deniz.
Deniz, bu köylü müsün?
Koç. He, Bahçedamlı.
Soy ismin ne?
Koç.
Burada mı yaşıyorsun Deniz?
Ben on beş yıldır köydeyim.
on beş yıllık köylü.
He.
Bildiğim kadarıyla bir dönem muhtarlık da yaptın.
He, geçen dönem.
Geçen dönem. Nasıl köy?
Köyü iyi.
Ne yapıyorsunuz burada?
<laughs> Vallahi ne olsun işte, arıcılık yapıyoruz, hayvancılık yapıyoruz. Bilin.
Devam ediyor musun arıcılığa?
He, devam ediyorum. Bilin.
Cevizler de senin o zaman.
He, bizim ya.
He.
Biraz ceviz var işte.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun burada abi sen?
Ot doğruyan.
Yaşken doğranmıyor mu bu? Kuru, kuru mu doğranıyor?
Bizimki biraz geç kaldı. <laughs> He.
He, sen geç kalmışsın. Rahatsız etmiyor mu tozu?
Yok ya, öyle fazla bir toz çıkmıyor. Biraz nemli ya.
He. Adın ne?
Hüseyin.
Hüseyin, bah buralı mısın? Bahçede misin?
Buralıyım.
Neyle uğraşıyorsun burada?
Hayvancılıkla uğraşıyor.
Büyükbaş?
Büyük baş, küçük baş.
Var, küçük baş. Bahçe var mı, bağ bahçe?
Ya öyle iyi, az yani, öyle çok değil.
Nasıl çalışıyor bir görek hele.
Yani bir alayım.
Elindeki dirgen mi?
Aha, gel gel.
He. Yardımcın yok mu yardımcın?
Yok ya, ufak işler bunlar ya. <laughs>
Ha, küçük işler.
Fazla geldiğini.
Eskiden dehreyle yapıyorlardı bu işi. Dehre, küdük. Sen niye onunla yapmıyorsun?
Ya şimdi biz e, patoza veriyorduk da.
He.
Bu az olduğu için
Peki.
yağmur yağmadı. İyi de olmadı yani. Bu yulaf.
Peki. Ha, yulaf.
Yulaf mesela şeyi iyi olsaydı patoza verecektik.
Peki, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.